Yani gerçekten beni üzüyorsunuz ya. Hala aramızda böyle insanlar var ya, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben bir tek sizi düşündüm ama. Yani siz sıkılmayın diye gidip bölüm arasında birazcık geliştim. Hepsi bu. Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağımız yine çok fazla iş var. Önce uyuyalım ve size açıklama yapmam gerekiyor. Bu videoyu yayınından bir gün önce çekiyorum. Yani çok fazla vaktim yok. Videoda aşırı edit veya ne bileyim klasik işler olamayacak. Sebebine gelecek olursak pazartesi günü video geldi ve ben pazartesi günü ufak bir tatile çıktım. Döndüm. Şimdi ise nişanımız var. Bu yüzden fazlasıyla yoğun olacağım. Hayırlı olsun falan diyeceksiniz. Teşekkürler. Kim nişanlanıyor? Abim. Şimdi yapacağımız işlere gelecek olursak. Az önce tilki falan gördüm etrafta. O tilkileri kullanalım. Biliyorsunuz ilk dönemler fazla sisteme girmeyeceğimi belirtmiştim. Ama ufaktan buna adım atmaya başlayalım. Tilkilerle böğürtlen farmı yapalım. Böğürtlenler biriksinler. Hem ne bileyim yemek kıtlığı çekersek böğürtlen yiyebiliriz. Hem de onları köylülere satarak ticaret yapabiliriz. Alternatifimiz fazla. Bölümümüz bununla mı sınırlı değil ama önce bu işleri yapalım, sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Tüccarların lamalarını öldürerek bayağı kayış elde etmiştim. Yani dördüncü bölümümüz tarım arkadaşlar. Tilkiler çok hızlı kaçıyorlar. <laughs> Umarım onları yakalayabilirim. Şu gördüğümü önce gidip bulayım da. Sonra şu tarafta da görmüştüm. Ona da bakacağım. Turuncu bir varlık olması lazım buralarda. Az önce görmüştüm ya. Nereye fırladı böyle bir anda? İşte buradasın. Ağaca sıkışmış. Koş şimdi peşinde. Suya gidersen o iş bende. Evet, ilkini yakaladık. Gel bakalım. Çok yorucu değildi. Şimdi öyle çok abartı bir farm yapmayacağım. Yani farm yapacağım diyorsam da çok basit küçük bir şeyler yapayım. Yerini de tam hesaplamadım aslında. Şuralar güzelmiş. Bilmiyorum, şu aşağıları da yapabilirim. Şimdilik kendisini şuraya bağlayayım ben. Şu taraflarda da bir tane görmüştüm. Onu alacağım. Umarım bu o değildir ya. Oo, bayağıdır geziniyorum ama tilki yok. Güzel manzaralar var. Burası da benim çok hoşuma gitti. Evden de fazla uzak değilim. Buraları da değerlendirebiliriz. Yalnız şu manzaralara bak ya. Acayip iyi görünüyor. Kamptan biraz uzaklaştım, hala tık yok. Buldum, bir tane daha buldum ve uyuyor mu? Ağacın altında, aynen. Beni fark etmeden yanına gitmek zor. Her türlü kaçacak, o yüzden bir daha. O iki tane birden var. Güzel. Suya kovalayacaksın bunları diyecektim. Birini aldım. Suya kovalayınca suda yavaşlıyorlar ya. Aa, burada yavrusu da var. Gelin bakayım, hepsini almaya çalışacağım. Bu arada gece oluyor, işimiz zor. Onu da aldım. Yavrusunu her türlü alırım zaten. Takip edecektir o. Lan yaramaz, dur. Çok hızlı. Evet, hepsini aldım şu an. Tek sorun gece olması da kayışı yanlışlıkla bırakmıştım. Ağzına almış ya. Allah'ım yarabbim. Neyse, başka bir şey verdirebiliyoruz Allah'tan. Şimdi işimiz daha zor. Yanımda yatak yok.
Sonunda kampa dönebildim. üç tane <laughs> tilkiyle başlamıştık, bir tane kaldı. Birazcık da kayışım yok oldu ama o sıkıntı değil. Şu arkadaşları hemen çiftleştirelim. Bunlardan ortaya çıkan yavru ise bize biraz daha güveniyor. Yani fazla fazla kaçmıyor. İki yetişkini farmda kullanacağım. Daha sonra bir tane daha yavru ortaya çıkartır. Onları da yine görsel için veya ne bileyim sevmek için falan kullanabiliriz. Bu arkadaşlar yolda gelirken tavuk falan görürlerse böyle çıldırıyorlar. Seni takip etmiyorlar. O kayışı kopartıp gidip onu öldürüyorlar. O zaman işte çok siniriniz bozuluyor. <laughs> Zaten Minecraft'ta kayışla bir şeyleri taşımak inanılmaz sinir bozucu. Benim beğenmediğim mekaniklerden bir tanesi bu kopmalı işte kayış mekaniği. Ne alakası var abi? Sıkı sıkı bağlasan o hayvan nasıl kopacak? Seni eninde sonunda takip edecek yani. Belki de peşinde sürüklesin, en fazla bu olsun. <laughs> Yani ama kopunca bir bakıyorsun, aa yok gitmiş falan oluyor. Haberin olmuyor. Çok takip etmen lazım. Şimdi bambuları buradan kaldırayım diyorum. Onları şuraya taşıyacağım. Buraya tilkilerle ilgili bir şey yapamam çünkü doğru bir orantıya sahip değil. Yine mağarasal bir yapı çıkartacağım ortaya. Onun için uygun nokta burası. Ha burayı da ben Nether portalı için saklıyordum. Onu da başka bir plan yaparım veya şuraları da kaydırabilirmişim. Buralar da güzel. Tamam, alan tam istediğim gibi. Benim eğer simetri olsun dersek beş boşluğa ihtiyacım var. üç, dört, beş. Tam bu kadar alanda burada şimdi yuva açacağım. beşe beşlik yapabilirim, beşe üçlük yapabilirim. Bilmiyorum tilkiler anında hepsi nasıl gider mi ama bence beşe üçlük oldukça idealdir. Cam durumum ne? Camım hiç yok sanırım. Evet, hiç yokmuş. O kolay iş o zaman. Bu kadarı yeterli. Camları da kahverengi kullanmak istiyorum. Yükseklik bakımından tek kare olsa da oluyor ama ben... Oh. Buradan baktığımızda da güzel görünsün istiyorum. Yani ne bileyim şöyle bir tasarım gibi. İpeksi dokunuşum yok, o yüzden camları koyduğumda bir daha alamam. Bence bu uygundur ya. Yani beşe şuraya koyacağız camları. beşe iki oldu, beşe üç yapalım biz bunu. Tamam, demire falan ihtiyacımız olacak, altına ihtiyacımız olacak. Madenlerimizi pişirmemiştik, onları da pişireceğim. Tarım arazisi kullanarak hunilerle işimi halledebilirim ama aslında bunlar varmış, yetermiş. Bu da yetermiş, pişirmeye gerek yokmuş ya. Yani biraz da şundan lazım olacak sanırım. Ne diyordum? Tarım arazisiyle altı huni koyarak itemleri çekebiliriz ama ben raylı sistem yapmak istiyorum. O kadar bir anda malzemelerimizi harcamayalım. Yapacağımız şey şöyle altı tane güçlendirilmiş ray. Sonra on altı ray büyük ihtimalle yeter ama yine ben şöyle biraz biriktireyim. Vagon ve huniye ihtiyacımız olacak. Sonra da anahtarlar falan kullanacağız. Şalter veya kızıltaş meşalesi yine kullanabiliriz. Görsellik tamam. Yosun bloğunu eğer kullanabiliyorsak güzel olur. Nedir durum? Oo, o zaman tamam. Bunu kullanıyoruz. Bizim tatlı orman meyvelerini dikeceğimiz seviye burası. Böyle duracak. Altından ise vagon sistemi tilkilerin hasat ettiği böğürtlenleri toplayacak. Ve bizim bir de depolama ihtiyacımız vardı aslında.
Şu ikisi yeterli olur. Şunu da alacağım. Alt taraflarda daha sonra işlem yaparım ve bu sistemi falan bozarım diye buradakileri taş yerine kırık taşa çevireceğim. Malzemelerimi toplayacağım. Tam orta seviye ise burası olacak. Yani şunu bir koyalım yine. Huni buraya bakacak. Burada ise ikili sandığımız yer alacak. Tatlı orman meyveleri bunun içine dolacak. Sonra başa bir tane güçlendirilmiş ray, diğer başa bir tane güçlendirilmiş ray. Ortaya da büyük ihtimalle şuralara falan atarım. Çok emin değilim o konuda. Test ederek göreceğiz vagon nerede yavaşlıyor. Hop şunu bir bozalım o zaman. Yönü olmadı. Şunu da bozalım. Sırasına göre yapmak gerekiyormuş. Döndü. Her şey güzel. Şimdi buraya güçlendirilmiş ray koyuyorum. Buraya koyamama sebebim huniyi kilitlemiş olurum. Alttan da enerjisini yine vereyim. Tam olarak böyle ve enerjisini aldı. Aynı şeyi şu noktalardan mesela buna da yapabilirim. Seni bir alacağım. Buraya da yaptım. Bitti. Vagon. Ha, bir huni daha üretiyorum. Huni vagon yapmak için yetersiz oldu. Sonra şu başa huni vagonu koyacağız. Duvarları çarptığı için. Ha, şurada biraz yavaşlıyor mu? Hadi tam ortaya koymadım diye bir tık yavaşlıyor. O yüzden ben şuraya da koyabilirim. Ne de olsa malzemem fazlasıyla var. Evet, neredeyse bitti denilebilir aslında. Akşam oldu, uyuyacağım. Üst tarafı yosun bloğuyla kapatıyorum. Üzerine tatlı orman meyvelerini dikiyorum. Gerisi sabah devam edecek. Duvarları falan da tamamen toprağa çevireceğim. Öyle olsun istiyorum. Tamamız. Biraz daha böyle doğalmış gibi yapmaya çalışıyorum. Şu an iyi görünüyor. Camları koyacağım ama buraya gelirken yine biraz hasar alacağız. Tilkileri sokacağım içeri. Şurayı kapatayım ben. Aa, toprakla doyumlu oldular ya, hoşuma gitti. Şu ikisinden içeri gireriz. Yine büyümüşler. Bir kere daha çiftleştirelim. Sonra kaçmamaları için ikisi de bindi, çok güzel. Ama ağzını alma onu işte ya. Heh, bırakın şöyle ya. Tekrar böyle teknedeyken kayışta yakalarsanız rahatlıkla iniyorlar. Kaçmalarına ihtimal vermiyorsunuz yani. Lan oturuyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet, gelin bakalım buraya. Uyumaya başladı benden. Anlamadım ki. Bu beni seven galiba. Olabilir. Evet, kapattım. İşte zamanla bu şekilde tatlı orman meyvesi çalılıklarındaki böğürtlenleri toplayacaklar. Güzel. Şu arkadaşı koymasak daha iyiymiş. Yabanilerin durması çok daha mantıklı gibi. <laughs> Çünkü o çalışmayacak büyük ihtimalle, sürekli yatacak. Elser kazmamı sıfır bir kazmayla tamir edeceğim. Böyle yapmak daha pahalı ve daha verimsiz. Gördüğünüz gibi tamamen tamir olmuyor. Ama şunu attığımda dört yerine üç seviye istiyor ve full tamir oluyor. Hmm, ikisi de uyu diyecektim. Bu beni fark ediyor mu anlık bilmiyorum ya. Uysal olan sürekli uyuyor, onu artık kaldıracağız da. Şimdi pek uğraşmak istemiyorum. Şöyle buraya ufaktan da yolumuzu bağladım. Evet, güzel. Aa, kalktı. Tamam.
Tamam, iyi oldu böyle. Şimdi biz geçelim tarım kısmına. Şeker kamışı hasadı yaparken şuralara düşmemek için veya malzemelerin buralara düşmemesi için üst taraftan basamak veya halı falan koymam istenmiş. Şunu koyabilirim, değil mi? Evet, bunu koyabilirim. Ama ben oralara ilk başta iskele koymanın daha iyi olacağını düşündüm. Tabi bunlar da çok fazla malzeme falan istiyor. Daha doğrusu ip istiyor. Bambumuz var da. E şuraya bakın. Tam bir böyle pirinç tarlası gibi bir atmosfere sahip denilebilir. Ya farklı bir tasarım gibi yani. Tam tarla veya işlenebilir fabrikasyon gibi böyle, ne bileyim otomasyon gibi. <laughs> Tam anlatamıyorum ama ya onun gibi bir şey, ne bileyim buraya şimdi bunu koyup basit tutmaktansa iskele koymak, süzgeç gibi şöyle suyun var olduğunu belirtmek daha gerçekçi geliyor bana. Artık alta falan düşmezler. Bence biz bunu kullanalım. İpi de bir manşet falan buluruz büyük ihtimalle. Hatta üzerine de düşerim. Kılıçla keser keser ip elde ederiz. Ha, ip sıkıntısı çekeceksek manşet bulduk zaten. Spawner'ımız da var. Kurarız sistemimizi, biter gider. Ben bunları da farmın içine atacağım ya. Hey. <laughs> Bu nasıl oldu ya? Hayvanı katlettik. Sıradaki işlemimiz havuç, patates ve buğday tarlası kurmak. Ebatları da hemen hemen şu anki şeker kamışı büyüklüğünde olacak. Tarım arazilerini belki daha sonradan artırır veya farklı farklı bitkileri de buraya dahil edebilirim. Yine doğallığı bozmak istemiyorum ama bu gibi yerler benim yapacağım şeyi çok engeller. O yüzden bir hat belirleyeceğim. Mesela burası iyi, şuraya havuç tarlası gibi. Buraları biraz düzleyeceğiz. Doğallığı yine ayarlayacağız. Şu kısım da olabilir. Şurada yine bir e, tepelik var. Burası buğday tarlası gibi. Orta ise patates tarlası. Tamamen manuel büyük bir çiftlik. Alanın büyüklüğü şu anda fena değil ama parsellere ayırmamız gerekecek. Bir kova daha yapacağım. Artı artık çapaya da ihtiyacım var. Tarımla ilgileneceğiz. Yapacağım şeyden de ufak ufak size bahsedeyim. Bakın bu kadar odunumuz oldu. Baya baya birikiyorlar. Bu alanı biraz katlettik ama <laughs> yani kendim ağaçlandıracağım. Başlamak istediğim nokta bu taraf. Öncelikle şunu kaldırmam lazım. Sonra şeker kamışları çok bu taraftan simetri değil. Şuradan biraz daha ekleyebilirim. İşaretimi attım. Şöyle biraz taşacak ve daha doğal duracak. Şuradaki çiti kaldırırım büyük ihtimalle ve bu tarafa doğru yol yaparım. Benim tarım arazim tam olarak şuralar olur. Burası olur. Böyle biraz da şundan yapayım. Böyle iyi. Ee, şeker kamışlarını buralara kadar devam ettiririm. Sınıra dayarım. Yine yol kısmı buradan gitsin. Ve artık şuralarda falan insin. Böyle iyi. Şeker kamışının etrafını dönüyoruz. Şimdi bu tarafa gideceğim. Yine sol taraf şeker kamışı kalacak. Sağ taraf ise patates tarlası. Burayı da yine tamamen şu kısma falan dayamaya çalışacağım. Buradan da yukarı çıkalım.
Ve böylelikle de alan parsellenmiş olacak. Şöyle sanki iyi gibi. Tabii daha doğal, daha güzel hale getireceğim. Şimdilik temsili bir hat çizmeye çalışıyorum. Şimdi burası tamam. Bir de şuraya kadar falan patates dayarız. Patatesle diğer bitkinin arasını açıyorum. Böyle gidecek büyük ihtimalle. Ortası kaldı. Şimdi burayla şuraya ayırıyorum ama nereden? Nereden yapabiliriz bunu en iyi? Şöyle gidersek olur gibi. Planlamaya uzaktan bir bakıyorum. Şeker kamışları fazla büyük anlaşılmıyor. Sadece şurası hoşuma gitmedi benim. Hiç doğal durmamış gibi. Onu biraz daha kaydırmalı falan yapabilirim. Onun dışında güzel. Evet, olmuş. Şeker kamışı tarlasını hizaladım. Sadece bak ön taraftan kötü görünüyormuş. Dümdüz. Bu olmaz. Bununla da ilgili bir şeyler yapacağım. Yollar da daha iyi hale geldi. Sıradaki işlemimiz şu. Tarım arazilerimiz olacak ama tarım için suya ihtiyaç var. Ufak ufak çaydere, yani nehir yatakları falan yapacağım. Bu bizi alan konusunda zorlayacaktır ama yaptıkça falan hizalayacağız. Mesela şöyle bir şey yaptım. Buranın içerisi su dolu olacak ve çevredeki tarım arazilerini kullanabileceğiz. Şimdi şurası da alt seviyede, burayı da devam ettirmem gerekecek. Ufak bir akıntı falan oluşturabiliriz. Yaptığım ilk su yatakları şu anda oldukça iyi görünüyor. Alan içerisinde tarım arazisi de oluşturalım, bakalım neler olacak. Ha, Pozol'da böyle bir sorun var. Önce o zaman kürekle çevireceğiz, sonra tarım arazisi yapacağız. Tamam. Ha bir de tam sınır noktalara kesinlikle tarım arazisi oluşturmayacağım. Buralar toprak falan kalsın. Yol ayrışımı gibi. Su yolları tarım arazileri de tam olarak yapıldığında süper duruyor. Bu bir de ilki. Bundan iki tane daha gelecek. Şu haliyle gerçekten çok hoşuma gitti. Yani yapısal anlamda daha da geliştireceğiz ama tarım arazileri benim için tamam. Şimdi burası patates, havuç ekimi vesaire bunlar için hazır. Hatta başlayabiliriz bile. Hop, <laughs> yanlışlıkla fazla ezdim. Şöyle olanları ekeceğim. Zamanla da tüm alanı kapsayacaktır. Şimdi benzeri tasarımda bir tane buraya, bir tane de şuraya tarla kuracağım. Kurmadan önce de aklımda şöyle bir plan var. Onu da size anlatmak istiyorum. Madencilikten fazlasıyla taş falan çıkarttık. Andezit, kırık taş, tüf, yosunlu blok falan kullanırım. Biraz da taş falan ısıtırım. Güzel olur, kullanırız. Tarım arazileri oluştururken tarlalardan taşlar toplanır. Ki taş yumuşak toprağın bir numaralı düşmanı. Onlar ayrılır. Ayrılanlar da tarlanın sınırlarına yığılır. Ben de şimdi öyle bir mantık yapacağım ve bu çok yaygın kullanılan bir tasarım. Misal olarak buralardan başlamak istiyorum şöyle. Tarlanın sınırlarındaymış gibi. Tabi burada bizim malzemelerimiz de var da. Çok önemsemeyeceğim aslında. Şimdilik bu işlemi kırık taşla devam edeyim. Daha sonra aralara farklı farklı bloklar serpiştireceğim ki doğal görünsün. Bakıyorum bunlar bir nevi de çit gibi düşünülebilir. Aralara dediğim gibi andezitler, taşlar bunlardan serpiştireceğim. Şöyle bazı yerlere de Basamak, merdiven falan koyarak alanı yumuşatacağım. Bu arada gerçekten çok iyi duruyormuş ya. Benim çok çok hoşuma gitti. İç alanda da mesela şuralara konulabilir. Yani şu an çok kaba taslak olduğu için istediğim gibi durmuyor ama bunu ayarlayacağım. Güzel olacak, güzel. Tarım arazisi çok hoşumuza gidecek ve yani manuel için tek seferde baya baya yine malzeme hasat edeceğiz. Evet, etrafı böyle bunun çitiyle döneceğim. Belki bu tarafı dönmem. Şuralara falan gelmeyeceğim zaten. Burası bizim çiftliğimizin iç alanı gibi düşünün. Şuraya kadar gelir o. Etrafı döne döne, yani şöyle döne döne çitimiz buraya kadar gelir. Burası da yine bizim çiftliğimizin iç alanı olacak. Buralarda bir şey yapacağız ya. O yüzden çiti tam dönmenin anlamı yok. O zaman önce tarım arazilerini yapıp sonra çitleri yapıyorum. Tarım arazilerimiz hazır. Oldukça büyük bir bölge ve doğal olmasını sağladım. Sadece sol tarafta biraz zorlandım ama orası da şu an fena görünmüyor. Biraz tohumların büyümesini bekledim. Ve büyüyen tohumları da Servet üç kazmamla kırıyorum. Böylelikle daha fazla tohum düşüyor. Buğday tabi aynı ama buğday tohumu deli gibi düşüyor şu an bakın. altmış üç oldu. Şu kadarcık yerden. Normalde böyle olmaz. Aynı şey patates havuç için de geçerli. Daha fazla patates düşüyor. Havuç düşüyor. Pancar varsa pancar. Hepsi işte bu bitkilere falan etki ediyor. Demek istediğim bu. Şimdi ben bütün alanı hasat edeceğim. Tekrar baştan ekeceğim zaten. Kırma işlemi oldukça rahat. Arada tabi böyle şeyler olacak. Onlar artık yapacak bir şey yok. Sonrasında buraya korkuluk eklemek istiyorum. Sanırım en çok hasat yapacağımız bölge burası. Çünkü en geniş, en büyük nokta buraya denk geliyor. Şu servetin yaptığına bakın, buğday tohumuyla doldu envanterim. Geniş bölgeyi tamamen hasat ettim. Buğdayları toplayamıyorum, envanterim çok dolu. Şimdi bu bölgenin hepsine buğday tohumu ekeceğim. üç dört siteye yakın buğday tohumu bu alana yetti. Bu haliyle bile çok güzel görünüyor ya. Dahası da var tabi, buralarda buğday dolu. Ben orta kısma havuç ekmek istiyorum. Tamam, son bir nokta kaldı. Orası da patates için.
Tamamı bitti. Şimdi artanları birçok yerde kullanabiliriz. Köylülere satabiliriz. Gübreye yani kemik tozuna çevirebiliriz veya tüketebiliriz. Tek seferde birden fazla varil hasadımız var. Şu şeker kamışlarını da hasat edeyim. Tertemiz olsun her yer. Çok iyi durumdayız ya. İkinci varili de doldurduk. Bunu da buraya atacağım. Son olarak bir gübre varili yapıyorum. Fazlalık malzemeleri kemik tozuna dönüştüreceğim. Bunu herhangi bir yerde gerçekleştirsem sorun olmaz. Ha bu arada ben şunu söylemeyi unuttum size. Burada takılırken bir tane zombi köylü yakaladım. Buraya koydum onu. İlerleyen dönemlerde kullanacağız. Şöyle ufaktan burada bu işlemleri gerçekleştiririz. Mesela buğday tohumlarının hepsi şu an gereksiz gibi. Dönüşsünler kemik tozuna. Şunları da alacağım. Şeker kamışlarını dönüştürebiliriz vesaire vesaire böyle. Çok işe yararlar. Evet, ilki gitti. Güzel, çok iyi bir işlem oldu ya bu. Tarım alanını ben bayağı sevdim. O zaman ne yapalım? Bu bölümü noktalayalım. Dediğim gibi ee, çok vaktim olmadığından sonraki bölümlere kalsın işlemler. Devam ederiz. Böyle tatlı, hoş, doğal bir ortam oldu. Ha, hala Nether'a falan gitmedik. Acelesinin olduğunu düşünmüyorum. Biraz da gelişmemiz lazım. Nether çok sakat bir bölge. <laughs> Tipe bak. Bunlar ne yapmış? Ona da bakmak lazım. İyisinidir umarım derken dört beşinci siteye gidiyorlar. Yani işte. Çok iyi değil ama meh. Desteklemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.